Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır çekmediğimiz bir içerik olan CS 1.6 içeriğini tekrar çekiyorum. Evet, benim normalde CS 1.6 videolarım zaten uzuyor. Böyle mesela bir gün çekiyorum. Sonra böyle 5-6 ay ya da fullden bir yıl çekmiyorum. Neyse, bu ara bugün çekeyim dedim. Oyun sesini kısayım bu arada. Benim sesimi de pek bastırmasın. Öyle ses olmasın. Merhaba kardeşim. İsterseniz bugün online serverlarda takılmayı düşünüyorum. Böyle Dust 2. Hadi bakalım, Dust 2 serverında bugün takılacağız. Çünkü genellikle biliyorsun ben CS 1.6 videolarımda genellikle bugün bir online server'a girmek istiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada şöyle bir şey. Bizim biliyorsunuz Instagram şöyle bir değişiklik getirmeye karar verdim. Artık kaydedilenlerim değil de Reels'lere mi dönsek? Çünkü biliyorsunuz benim... Ha, bu arada oyunumuz başladı. Kardeşim şuna da kasmazsın ama. Heh. Evet, bu arada başından da öldük. <clears throat> Şöyle biliyorsunuz benim genellikle iki tane videomu izlemişsiniz de araba çıkıyor. Ve ben diyorum ki artık ben ya bunu bir tane böyle komik bir tane komik videolar yapan bir tane sayfa bulup oradan videolar izleyelim. Onu öyle çevireyim. Ya da bir şeyler yapacağım yani. Bugün sadece CS 1.6 video çekip yayınlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi AWP'ler, famaslar. Bu arada adım Emre. Her oyunda olduğu gibi. Normalde benim bütün oyunlarımda adım Emre. Ya sallayalım bakalım. İnşallah ölmeyiz. Ölmeyi gerçekten istemiyorum. Sallayalım abi bakalım bombaları. Necdet komutan. <laughs> Necdet komutan ne olur aramıza dön. Onu. Anneni babanı. Aldım. Aldım onu, aldım. Kaçıncı sıradayım ben? Oo, daha sonuncuların ikinci sırasındayım. Adamda AWP var lan. Keşke ben o parayla gidip AWP alsaydım. Mallık yaptım da almadım. Bu arada bizim takım kazanacak gibi duruyor. Bu arada şöyle bir şey, benim AWP'nin crosshair'ı yok. Çok saçma. Böyle bir şeyler yazıyorlar da bakalım. Bu ne işe yarıyor acaba? Bombayı bırakıp nereye gittiniz abi? Kanka biz öldük ya. <laughs> Helal olsun gençler, bu eli alıyoruz. İnşallah CS'de hile yapıyoruz diye ya. Bu arada gerçekten CS'de hiç hile yapmam. Bunlar daha yeni mi öğreniyorsunuz? <laughs> Ha, AWP alamıyoruz artık. AWP'nin takım limiti varmış anasını satayım. Onu da getirmişler server'a. Ananı korktum mu? Uzaktan uzaktan abi. Uzaktan uzaktan dalın ki ölmeyelim. Zaten ben öleceğim gibi duruyor. Çünkü ben online serverlarda pek takılamam öyle. Pek takılmayı sevmem online serverlarda. Kendim oynamayı daha çok seviyorum çünkü hiç arkadaşım yok benim. Gelmişim. <clears throat> Aga galiba bunlar B bölgesine gitmiş ya da bunlar A bölgesi mi diyorlardı oraya. Aynen B bölgesi. Dedi ki sen nasıl oyuncusun? Bir Dust 2'de bilemiyorsun. Arkada. Salın da biz alalım lan biraz da. Patladı lan. <laughs> I can't take it anymore. Geçiyoruz abi şöyle karşıya. Selamun aleyküm kardeşim. Aa, hadi be. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? Ona da bakmak istiyorum. Çünkü bizim dakika sınırımız var. Bakalım. 4.50. Tamam ya. Bir 4 dakika daha oynarız. 8 dakikalık video çıkartırım ben gene. Bu arada 8 dakikalık video çıkartmaya başladım. Windows kendinden geçti. Ha, geri geldim. 8 dakikalık video çıkartıyorum çünkü ben ne dediğimi bilmiyorum. Bu burada. Heh, şimdi oldu. Machine gun alabiliyor muyum? Ne olur machine gun alayım. Gene alamıyorum. Neyse bunu pek sallamayacağız. Bu oyunumuzu oynayacağız. Bayağı da CS oynamıyorum şu an. Bugün yükledim. Sadece video çekmek için yükledim bugün. Gel bakalım ya. Ananı. Kafa salla kafa. Kafa salla. Aldım. Aldım adamı. Çok iyi abi. Ve kazandık. Bununla kazandık. Allah'tan adam şansıma çıktı lan. Tamam, yeni tur.
Malım. Gidip de bomba almadım ya. Gidip bir de yelek aldım. Ananı. Neymiş? Öyle görüp görmemekten daha mı yorgun? Ulan nedense videoda <laughs> duraklattım ya. Bir 60 FPS'e çıktı oyun. Şimdi 40 FPS anca oynayabiliyoruz. Ha gelin lan, kor oldular. <laughs> Ya Allah. Elleme iyi oldu. Hadi abi. Adamlar orada. Aha helal lan. Helal lan. 5-7 adam gömçürüyor. Oy aldı. Helal olsun, aldı. Sunucunun adı Beyler Bey'iymiş. Bunu öğrenmiş oldum. Sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Sonra bize şey yapmasınlar. Bizim videoya telif atmasınlar da. Telif işleriyle uğraşamam. Videoyu bir daha çekmek zorunda kalırım. Ananı. Helal lan. Eyvallah, sağ ol kardeşim. Ay Allah. Öldük. Video kaç dakika? Aa, 8 dakika olmuş, tamam. Az oynadık ya. Çok az oynadık. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Gene 8 dakika video çıkartabildim çünkü kullandığım kayıt programının kayıt süresi bu kadar. İnşallah ileriki videolarda böyle gene uzun videolar çekmeye çalışacağım. Bu arada dediğim gibi şu Instagram kaydedenler serisini Reels tarafından mı çeksek? Ya da böyle komik bir sayfa bulup oradan mı video çeksek? Siz aşağı yazın fikirlerinizi, orada öyle mi yapalım böyle mi yapalım? Siz yazın aşağı. Ben de bugünlük bu kadar. Daha çok CS videolarının gelmesi istiyorsanız aşağıya videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız ve tabii ki de yorum atarsanız çok sevinirim. O zaman benden bugün bu kadar, ben kaçıyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.